Tören alanına giriş yapmıştır. Arz ederim.
Marmaris'ten herkese merhaba. Bugün on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıkışının kurtuluş baş, başlangıcımız, Kurtuluş Savaşımızın başlangıcının ilk adımı olan günün yüz dördüncü yıl dönümü. Bugün aynı zamanda Ulu Önder Atatürk'ün bizlere, Türk gençliğine emanet ettiği bir e, hediyesi olan Gençlik ve Spor Bayramı. Marmaris'te birazdan Özel Çağdaş Bilim Anadolu Lisesi, Özel Çağdaş Bilim Fen Lisesi ve Marmaris Sabancı Anadolu Lisesi'ni okullarının birlikte düzenlediği kutlama etkinliğini sizlere aktaracağız. Marmarisler bugünkü Marmaris Şehir Stadı'nda yapılan törene büyük ilgi gösteriyorlar. Karşılıklı her iki tribünümüz de dolu. Vatandaşlar kutlamaya büyük ilgi gösteriyor. Az önce Marmaris Kaymakamı Ertuğ Şevket Aksoy da sahaya giriş yaptı. Protokoldeki yerini aldı. Size tribünden görüntüler sunalım biraz. Gençlik ve Spor Marmaris İlçe Müdürlüğü bünyesinde gerçekleşen etkinlikte bugün Gençlik Spor İlçe Müdürlüğü'ne Milli Eğitim Müdürümüz Sibel Kısa Hanım vekaleten götürüyor.
Saat dokuz otuzda çelenk sunma törenine katılmayan Marmaris Belediye Başkanı Mehmet Oktay da bu kez tribünde Kaymakam Ertuğrul Şevket Aksoy'un yanında yerini almış.
Ben Mustafa Kemal.
Ve törenimiz başladı.
Doyamadım haykırmaya. Şimdi destanı ellerimle yazıyorum. Yeşiline suyun, kuşun, yerin, yaprağın, ne mutlu Türk'üm diyene.
Aksaz Deniz Üst Komutanlığı Bando takımı.
Sayın Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Cumhuriyet Başsavcım, Sayın Daire Amirlerim, saygıdeğer misafirler ve sevgili öğrenciler.
Günün gösterisini yapacak öğrencilerimizden görüntüler sunalım.
Marmaris Gençlik ve Spor İlçe Müdürlüğü ve Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından düzenlenen Ya İstiklal Ya Ölüm fikriyle hareket edilen Kurtuluş Savaşı'nın başlangıcı kabul edilen Gazi Mustafa Kemal'in doğum günü milli bayram on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nın yüz dördüncü yılı kutlama programına hepiniz hoş geldiniz.
Program akışını arz ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın bayram kutlama mesajının okunması. Gösteri gruplarının sahadaki yerlerini alması, açılış konuşması, günün anlam ve önemini belirten konuşma, Zeybek halk oyunları, şiir okunması, jimnastik gösterisi, ödül töreni, modern dans gösterisi, şiir okunması, halk oyunları, Atatürk'ün gençliğe hitabesi ve gençliğin andı, koro, kapanış.
Sizleri Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, onun silah arkadaşları, ebediyete irtihal etmiş tüm şehitlerimiz ve aziz Türk milletinin manevi huzurunda Marmaris Aksaz Deniz Üst Komutanlığı Bando takımı eşliğinde bir dakikalık saygı duruşuna, akabinde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Arz ederim.
Tüm okullar. Rahat. Hazır ol. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı için. Dikkat! Tüm okullar. Rahat.
Aksaz Deniz Üst Komutanlığı Bando takımı resmi geçit töreninde
Sayın Kaymakamım, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın bayrama kutlama mesajı aktarılacaktır. Arz ederim. Aziz milletim, kıymetli gençler, bugün milli mücadelenin başkomutanı, Cumhuriyetimizin varisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a çıkışının yüz dördüncü yıl dönümünün sevincini ve coşkusunu yaşıyoruz. on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramımızı en içten dileklerimle tebrik ediyorum. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Türk gençliğine armağan ettiği on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihi, ecdadın imkansızlıklar içinde dahi büyük bir iman ve inançla direniş ruhunu yeniden canlandırmasının sembolüdür. on dokuz Mayıs, Türk milletinin emperyalist güçlere karşı birlik ve beraberlik içinde zulme boyun eğmeyeceğini haykırarak tarihin gördüğü en büyük kahramanlık destanlarından birini yazmaya başladığı gündür. Ecdadımızın istiklali ve istikbali uğrunda sergilediği kahramanlıkları gelecek nesillere en canlı şekilde aktarmak başta gelen vazifemizdir. Bu anlayışla bir asır önceki ruhla ecdadımızdan teslim aldığımız kutlu emanetlere sahip çıkıyor, ülkemizin geleceğinin sembolü Türkiye yüzyılını inşa ediyoruz. Mücadele azmimizi, büyük ve güçlü Türkiye'yi inşa etme heyecanımızı sürekli canlı tutmak için gençlerimizi alanlarda destekliyor, onlara her türlü imkanı ve fırsatı veriyoruz. Ülkemizin demokrasi ve kalkınma atılımlarını tasarlar ve uygularken en çok gençlerimize güveniyoruz. Kendilerine sunduğumuz imkanları en iyi şekilde kullanarak biz de büyük gururlar yaşatan gençlerimizle iftihar ediyoruz. Ülkemiz kalkındıkça, geliştikçe, büyüdükçe hayallerini gerçekleştirebilmeleri için gençlerimize daha fazla destek vereceğiz. Türkiye Yüzyılı vizyonumuzu emanet ettiğimiz gençlerimizin son devletimiz, Cumhuriyetimize güçlü bir şekilde sahip çıkmaları geleceğimize güvenle bakmamızı sağlayacak. Arz ederim.
Sayın Kaymakamım, gösteri gruplarımız Özel Marmaris Çağdaş Bilim Koleji Bando ekibi eşliğinde sahadaki yerlerini alacaktır. Arz ederim. Bir adım bağımsızlık, bir adım Mustafa Kemal. İstiklal iddiam benim karakterimdir. Kurtuluş benim düşüncem, göz ışığım, alın terimdir. Bir tek andımız vardı. Dağ, taş, orman, arı, çiçek, kadın, erkek, genç, yaşlı. Ya ölüm dedik, ya istiklal. Bir yiğit dikildi karşımıza, ben mücadele. Ardında bir umut var. Geleceği görüyor. Türk elinin geleceği parlar. Bağımsızlık bir türkü olur, dolanır Türk'ün dudaklarında. Ekinler yeşerir yeniden Türkiye topraklarında. Daha durmaz bu yürüyüş, devirir gider çağları. Dağlar boynuna saklar, yıldızlar yolunu çizer. Bir bağımsızlık türküsü bir anda Türk elini gezer. Al bayrak dalgalanır bağımsızlık kuşlarında. Yarın Türk elimin her burcunda bayrağın dalgalanır al al. Bir adım bağımsızlık, bir adım Mustafa Kemal.
Bir gemi yanaştı Samsun'a sabaha karşı. Selam durdu kayığı, çaparası, takası. Selam durdu tayfası. Bir duman tüterdi bu geminin bacasından. Bir duman. Duman değildi bu. Memleketin uçup giden kaygılarıydı. Açılış konuşmasını yapmak üzere Marmaris Sabancı Anadolu Lisesi on bir G sınıfından Bahar Ayşe Ayar'ı kürsüye davet ediyorum, arz ederim.
Değerli büyüklerim, saygıdeğer konuklarımız ve sevgili arkadaşlarım. Hoş geldiniz. Bugün on dokuz Mayıs, bizim bayramımız. yüz dört yıl önce Atatürk dedi ki, bizi öldürmek değil, canlı canlı mezara gömmek istiyorlar. O günlerde kara bulutlar yurdumuzun üstünde dolaşıyor. Yurt parça parça edilmiş, Anadolu insanı kan ağlıyor. Memleketin asıl sahibi olan Türk halkı, başsız, bölünmüş, kuşku içinde. Kurtuluş ve bağımsızlık umutları bölgesel kalmakta, birleşememekte. Memleketin batı ve güney bölgelerinde silahlı karşı koymalar başlamış, fakat sayıca çok ve silah bakımından üstün düşman kuvvetleri karşısında bu direnişler kırılmakta. İşte bu durumda Mustafa Kemal çıkıyor ortaya ve diyor ki, bir tek karar vardır. O da milli egemenliğe dayanan, kayıtsız şartsız, bağımsız bir Türk devleti kurmak. Yurdun çeşitli yerlerinde direniş hareketleri devam ediyor. Vurulan yumruklar memleket kadar büyük. Eline silahı alan memleket savunmasına katılıyor.
Ama Anadolu sahipsiz.
Evet, on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı kutlama törenleri Marmaris Şehir Stadı'nda devam ederken biz sizlere veda ediyoruz.
Bir önder, bir kumandan bekliyor. İşte Bandırma vapuru bu önderi, bu kumandanı getiriyor. Ve Mustafa Kemal bir karar veriyor. Böyle bir millet esir yaşamaktansa ölmeyi tercih eder.
Nice mutlu bayramlarda buluşmak dileğimizle
İşte hakiki kurtuluşu ölmekte bulan bu güneş Samsun'da doğarken ya istiklal ya ölüm parolası.
iyi günler, huzurlu yarınlar diliyoruz. Ata Sevgi, Ajans Canka.